Bugün Toca Boca oynayacağız. Toca Boca yükledim. Hileli. Tabii ki size ailemizi tanıtalım. Bu Emre, adı Emre, arkadaş. Bu bununla bu ikisi kardeş. Bunun adı Gamze. Yok. Bununki Gamze. Bununki Eylül. Bak Gamze, Emre, Eylül. Arkadaşlar Ece yok. Ece, Ecem. Böyle. Bu ve bu. Böyle anladınız. Ondan sonra bunun adı ne? Bir dakika düşüneyim ben. Buldum. Elif. Ya da dur. Bunun adı arkadaşlar Elif. Gamze. Bu ya ne olsun? Neyse adlarını sonra bir dakika arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar annenin adı, babanın adı Murat. Bunu annenin adı Leyla. Bu kardeşi yani bu ne olacak? Kaan. Bunların adını ne koyacağım? Bu Emre. Tamam, bunu koyduk. Bu ne olsun? Mustafa. Yok, bu Mustafa. Bu ne olsun? Bir dakika hemen bulayım. Buldum arkadaşlar. Alperen, Ahmet. Evet, bekleyeyim. Arkadaşlar bunun adını da buldum. Bir dakika. Çıktık, bir şey oldu. Gelince. Evet arkadaşlar, bunun adı Fatma. Bunun adı Dilek. Bunun adı ne olsun? Şimdilik bu dursun. Hadi diziye başlayalım. Şimdi arkadaşları falan hepsini atıyorum tabii ki. Bunlar çünkü arkadaş ve arkadaş. Şimdi kaç kişiler? Birincisi Kaan, ikincisi Leyla, üçüncüsü bu anne ve baba. Bu Kaan, bu Leyla, Murat, Elif, Gamze, bu ne burada? Bu şu Ecem, bu Ece. Evet. Ailemiz yaptık. Şimdi ev turu yapacağım. İki tane köpekleri var. İkisi de kardeşler. Bir tane de gülleri var. Bu gülü şuraya koyuyor. Şimdi ev turu. Burada iki tane otomot var. Bu yemekler için. Bu da bu bizim karakterimiz kendim. Bu yemekler için. Bu da şey için arkadaşlar. Cips, atıştırmalık şeyler. Burada bir oturma. Bak yine bir yeri de var. Arkadaşlar yine bir yeri var. Arkadaşlar evet arkadaşlar yapıyorum. Yapınca geleyim. Evet.
Bir dakika. Arkadaşlar özür dilerim arkadan ses gelirse. Buralarda bitkiler var. Ondan sonra burada banyo var. Ondan sonra burada Ece ve Ecem'in şeyleri var. Burada biz banyo yaparken buraya giriyoruz. Elde tutulan şeyler var böyle. Ondan sonra burada şampuanlar. Bu şampuan değil. Bu bir el sabunu arkadaşlar. Tarak var iki tane. Burası Kaan'ın odası. Kaan böyle futbol şeyi olsun dedim. Böyle kendisine bilgisayar bayağı bir iyi arkadaşlar. Neyse ikinci kata çıkalım. Ev turu zaten gelecek. Böyle şey gibi gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi geldiğimizde burada bir içecek şey görüyorsunuz. Buradan ben içecek falan alıyoruz resmen. Arkadaşlarımız geldiğimizde burada oturup ben oturuyoruz burada. Onlar erkekler de burada pimpon falan oynuyor. Kart oyunları var. Bir kapatalım bunu. Kapatın. İşte böyle kart oyunları falan. Kapatalım. Buraya koyalım bunu da buraya. Evet arkadaşlar. Burada da oturma yeri var. Burada da çocukların oyuncakları olacak. Kardeşlerimin. Ondan sonra burada bir tenis yeri var işte. Burada duracaklar böyle oynayacaklar. Çup çup diye böyle böyle. Böyle puh yapacak. Puh. Puh. Ve böyle oyuncaklar. Şuraya da koyayım. Şimdi burası anne ve babamın odası. Babamın da bir iş yeri var buraya. Karşısına koyuyor, iş yapıyor bankada çalıştığı için. Biraz sıkıntılı işler. Burada kıyafetlerini koyacak. Burası benim kardeşimle ikizimle aynı oda. Yani ikimizin odası. Elif. Efendim. Efendim Gamze. Odamda ne yapıyorsun? Burası senin odan değil tamam mı? İkimizin odası bak. Bak ikimiz yatabileceğiz. Bakayım. Of ya. Neyse. Arkadaşlar burası da annemin çamaşır odası. Burası da ikizlerin odası. Küçükler onlar mallar. Şimdi arkadaşlar diziye başlayacağım. Herkesi yatıracağım tabii ilk baştan. Hepsi bir yatsın bunların. Bu da yatacak, bu da yatacak. Bunun odası alt katta. Bunları getireyim. Bunu. Evet.
Yatılmıyor. Bu da bunlar korktukları için abisinin yanında duracaklar arkadaşlar. Bu korkuyor ama Ece korkuyor mu? Evet, Ecem korkuyor. O yüzden altta yatıyor. Bu işte bu abisi yatsın. İşte herkes uyuyor. Şimdi diziye başladım. Ay sabah olmuş. Bayağı bir de uykum var. Evet, yatıyorlar. Kan sen burada mı yattın oğlum? Oğlum ne oldu? <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Ne oldu anne? Hadi kalk. Dur şuraya bir dakika. Ecem, Ece, hadi kalkın kızlar. Niye ya? Hadi kalkın. Gel. Ecem, Ecem, kalk hadi. Ne ya? 2 dakikada bir kalk hadi kalk hadi ne? Anne benim şu uykum var. Tamam yatalım. İşte yatayım. Çok tatlı. Kızlar siz şurada oturacaksınız şimdi. Ne oyuncak alacağım ya. Tamam alışverişe gideceğiz zaten. Kardeşim kardeşim kart oynayalım. Bak şimdi bunu alacağım. Bunu böyle. Bayağı bir var, tamam mı? Çek şimdi hop. Çektim bu geldi. Çek şimdi hop bu geldi. Yani kim yendi? İşte abone ama. He ben buldum. Bak bu kartla bu kart siyah ya. Bu kartla da bu kart. Mesela benim elime kırmızı, seninkine de siyah geldi ya. Benimkine siyah, seninkine kırmızı geldi ya. Evet. Evet. Bunların ikimizi de aynı çıkması gerekiyor. Ya oynamayalım. Bırak boş ver. Biz bilmiyoruz oyunu. Abim biliyor. Hadi. Bir oturalım. Ay, Murat hadi kalk. Murat ne? Hadi kalk. Tamam kalktım. Kızları uyandıralım. Tamam. Oğlum kalk. Oğlum. La kalksana. Ya baba bir git sen. Bak spa. Kalk. Ne spası ya? Kalk dedim sana. Kalk dedim. Of, ne? İn. Çabuk kendini. Aferin. Yürü yemek yiyeceğiz. Ya baba yürü yürü. Ya baba uykum var. Yürü. Ya niye uyandırdın Murat çocuğu? Ya yürü. Yürü yürü oğlum yürü. Ya Allah'ım ya. Elif hadi Gamze. Arkadaşlar özür dilerim.
Elif hadi, Gamze hadi uyanın. Ne anne ya, of. Hadi Allah'ım yarabbim. Bir dakika, şunu koymayı unutmuşum. Lütfen linçlemeyin, özür dilerim. Yine yerine koymamışız. Neyse şunu koyalım, buradan insinecekler. Al kalktık yani ne? Hadi Elif. Ne anne ne ha. Hadi kalkın artık. Bu uyuyacak. Uyutacağım onu. Ya Kaan uyan. Ne? Uyan. Ya yürü, ben çekiştiririm babanı. Ben sen görürsün, yürü. Yürü, ha. Şu bebeği bir yere sığdıramadınız. Bu kimin içeceği? Benim annem. Al. Kahvaltıda bunu içersin, tamam. Şu dört, üçünüz şu bebeği bir yere sığdıramadınız. Uyumayacak o. Kalk. Kalk diyorlar ya. Hala kalk diyorlar ya. Evet oğlum uyandın sonunda sen. Of ya. Ben buraya geçeceğim. Oğlum bak bu çocuk böyle uyandırmayacaksınız. Tersine tersinesiniz ya. Bana ne? Üf. Beni kızdırmayın ya. Yine bir yere bastım. Yine dondu oyun. Ya of. Ne yapabilirim ya? Of. Sizin bende yemek bile yok ya. Kızlar neredesiniz? Arkadaşlar bir dakika şey koymayayım. Herkes yer. Ben doydum. Ben de doydum. Sen neden uyuyup duruyorsun ya? Ya ne yapayım ya? Uyumak istiyorum Allah'ım, ben gidiyor muyum? Tövbe tövbe. Hayır. Şey oynayacağız, ödev yapacağız biz. Ne yapayım? Biz arkadaşlarımızla dışarı çıkacağız. Tamam ya. Kızlar yediniz mi yemekleri? Alışverişe gidiyoruz. Ne? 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 Paralar gitti. Paralar. Ya baba bir sus ya. Paralarına şimdi. Oturalım aynen aynen. Bitti. Rahat. Şimdi çocuklar banyo yapma zamanı nasıl geldi? Orada banyo yapacaksınız. Ellerinizi yıkayın ilk önce. Evet. Bezlerinizi giyin ve banyonuza başlayalım.
Duruyor. Evet, hemen banyolarını yaparlar. Yaptık. Ben giyeceğim, bu benim de. Hı. Niye buraya açtıysam bu? Hı. Hı. Çekil. Ya şunların bücürlerin arasında kaldım. Hadi alışverişe. Tamam. Gelin bücürler. Takın şu gözlüklerinizi. Hadi Kaan oğlum. Baba gelsene. Ha, kızım tamam mı? Çıkalım. Giderler. Evet geldik. Aa, aa. Ben cüzdan alalım adım. Şunları. Kızım alın. Of, ne bana geldi. Bücürler. Hadi gelin bakayım. Oha ne kalabalık bir aile. Oha ne kalabalık bir aile. Ne yap, beğenemedim mi? Beğenemedim mi lan? Beğenemedim mi? Tamam tamam beğendim. Vay. O ne yapıyorsunuz? Bunu ben alacağım. Kalemini istemiyorum. Ben de istemiyorum. <laughs> Ben bunu nereye? Babamınkine koyacağım ben de. Kızlar durun. Hihi hihi. Telefon. Sizin yaşınız daha küçük. Telefon alamazsınız. Aa, tamam. Hı. Anne ben tablet ve telefon alacağım. Bu tableti ve buradaki telefonu istiyorum. Evet. Baba ben kendime paketimi verir misin anne? Sen tut benim paketimi. Evet. Allah'ım. Neyse. Ay saatimi almayı unuttum. Saat. Evet ben bunu almak istiyorum. Ve evet tableti gerek yok bana. Benim paketimde işte kafadan böyle bayağı bir para verecekler. Dur tripod almam. Evet.
Aldım anne. Tamam kızım, onu sana sen şey yap. Evet arkadaşlar. Şimdi Alkan. Evet, şimdi buraya geldik. Kızım video mu çekiyorsun? Yok anne, video çekmiyorum öylesine. Ha, tamam. Kızlar sen aşkım ha. Şu telefon güzel gibi. Ben bunu zaten kendime direkt ben bunu alacağım. Çok güzel. Ya da anne bir dakika, ben şunu almak istiyorum. Bir çekelim. Kardeşim bak. Ben bunu alayım. Sen bunu. Tamam. Evet. Aldık. Ben de tablet alacağım ve tabletim benimki. Herkes kendi paketini tutabilir mi? Tamam, tuttuk. Yemedim. Evet. Hadi gidelim. Anne dur, ben telefon almadım. Nereye? Ben de bu telefonu alacağım. Evet, hadi gidelim. Yukarıya çıkaracağım. Zaten. Ay bücürler. Bücürleri birimiz alsın, ben alırım. Gelmesin bücürler bir de dermiş siz anne. Neyse hadi. İkinci kata giderler. Evet geldik, kıyafet. Allah. Zaten gerekli değil mi? Evet gerekli. Anne bu sana. Kızım zaten bana olması gerekiyor. Bücür beyin bücürler. Ay ben giydim ya, bana olmadı bu, anneme anneme. Anne bir de şunu sana alacağım çünkü bu bana göre değil. Ay bu güzelmiş, ben bunu alıyorum. Bu güzel. Ben bunu sevdim. Ben zaten bunu alırım direkt. Ay ay bismillah. Şunu giydirelim bunu. <laughs> Güzel bir kıyafet aldım. Evet. Hepsini alacağız kısacası bence. Hariç. Evet zaten almamız gerekiyor. Babam bunu giyecek. Evet aldık. Daha alacağımız yer var. Bunu almadık. Bu. Bücürleri de alacağız, ikizleri. İkizlerin odası aynı oldukları için. Oğlum sen onu bana ver. Al anne. Baba anne mi? Baba baba. <laughs> Baba. Tamam hadi bakayım, bu sefer inanayım anne dedin ama öyle bir şey duydum ama. Gelmiyor. Ya arkada. Arka gelmiyorlar. Ha dur şöyle. Böyle. Böyle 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 böyle. Tuttum. Gözlüğü düştü arkadaşlar.
Neyse işte giderler. Giderler. Evet. Bunları bücürlere bırakacağız. Bücürler alın istediklerinizi. Emciklerimmiş. Ve bu oyuncak bebek. Bunun emici bu hoş. Önce oyuncak bebek isterler. Evet. Bunlar. Şapkalar. Kıyafetlerin hepsi. Hepsi mi evladım? Evet dayı. Ay dayı olduk biz, amcacık. Dayılığınız daha bitmemiş de o yüzden dayı dedik size. Aa lafa bak. Şimdi dayısınız. Anladınız mı? Allah'ım ne gıcık bir insan ya bu. Bunu almıyoruz, tamam. Bu ve bu. Birazcık da sen al. Kızlar sömürdünüz. Sömürelim. En iyisi bence o. Kızlar biz onları nasıl ödersiniz? Buyurun efendim. Zengin misiniz siz? Sana ne? Eve gidelim artık. Derler. Giderler arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Part 2'ye gelin, görüşürüz.